Videosuyla karşınızdayım. Bugün Galatasaray'ın maçı var. UEFA ön eleme. Hemen sizlere maç yayınından bahsedeceğim. Maçı hangi kanaldan nasıl izleyebilirsiniz? Arkadaşlar, Justin TV olarak arıyoruz ve başta çıkan ilk sayfaya tıklıyoruz. Diovatofans.com sayfanın ismi. O sayfadan arkadaşlar canlı olarak maçı izleyebilirsiniz. Size alternatif kanallar da söyleyeyim. Eğer bu söylediğim Justin TV aramasında ulaşamazsanız maç yayınına Taraftariyum 24 olarak da aratıp maç yayını bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan bir bakayım. Taraftariyum da açık mı? Taraftariyum 24 olarak arayacağız arkadaşlar. Bu da bir alternatif. Eğer isterseniz Marsbet olarak da arayabilirsiniz. Ama ilk söylediğim Justin TV şu anda bende açık. Herhangi bir problem yok. Bir maç var şu anda. O maçın bitmesi bekleniyor. O maç bittikten sonra büyük ihtimalle büyük ölçüde ben PSV maçını da buradan izlemiştim zaten. Açılacaktır Galatasaray maçı da arkadaşlar. Justin TV olarak aratıyorsunuz Google'dan. En başta çıkan sayfaya giriyorsunuz. Oradan maçı şifresiz bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Samet'im, teşekkür ediyorum kardeşim. Sağ ol. Hayırlı akşamlar diliyorum. Evet arkadaşlar, Marsbet olarak da aratabilirsiniz. Marsbet'ten de bulabilirsiniz yayını. Taraftariyum 24'ten de bulabilirsiniz maç yayınını. Justin TV'den de maç yayınını bulabilirsiniz. Bizim buradan maç yayınını vermemiz UEFA şartları gereği yasak. Hesabımız banyo, hesabımız kapanıyor. Onun için sizlere buradan bir alternatif sunmaya çalışacağım. Yine söylüyorum, Justin TV olarak aramalara Google'da aramalara katılıyoruz ve en baştaki siteye burada dlovatofans.com sayfasına tıklayarak burada maçı şifresiz olarak canlı izleyebileceğiz arkadaşlar. Ben de buradan izliyorum her defasında. PSV maçını da ben buradan izlemiştim. Alternatif olarak eğer bu siteden verim alamazsanız, bu sitede herhangi bir şey olursa Marsbet'den de izleyebilirsiniz. Marsbet olarak arayacaksınız aramalarda. Eğer buradan da verim alamıyorsanız Taraftariyum 24 olarak 3 tane alternatifimiz var arkadaşlar. Buradan izleyebilirsiniz canlı olarak maçı şifresiz olarak.
Ben şu anda size söylediğim bütün siteleri de bir bir değerlendiriyorum. Bakıyorum ben, herhangi bir problem de yok. Maç yayını şu anda aktif, açık, yani maçlarda bir sorun yok, oynuyor. Sizler de buradan benim gibi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan takip edeceğim. Bu videomuzun amacı bilgilendirme amaçlı, maç yayını arayan kardeşlerimiz bilgilensinler diye onlara bir alternatif sunmaya çalışıyoruz. Yine söylüyorum, biz buradan maç yayını açamıyoruz. UEFA çok katı kurallarda hesabımıza ban geliyor, hesabımızı kapatıyorlar ya da uyarı geliyor. Telif hakları gibi gibi, telif ihtarları gibi. Ben size buradan alternatif sunmaya çalışıyorum. Justin TV en başta olan siteye tıklıyoruz ve maçı canlı olarak izleyebiliyoruz şifresiz. Alternatif olarak da Taraftariyum 24 ya da Marsbet sitelerinden de maçı şifresiz olarak izleyebilirsiniz. D Smart'tan yayınlanacak arkadaşlar. D Smart üstlendi bu yayıncılığı. Eğer evinde D Smart olan varsa 77. kanaldan da maçı takip edebilir. Ama bizim evde D Smart'ımız olmadığı için, çok zengin olmadığımız için, tabi bu espriydi. Biz alternatif kanallar arıyoruz internet üzerinden ve şu anda benim için en iyisi Justin TV. En başta çıkan siteye tıkladığınız zaman maç orada şifresiz olarak açık. Bir problem yaşadığınız zaman Taraftariyum 24 olarak da tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi orayı da tıkladım, bakacağım. Taraftariyum'da da evet, orada da şu anda maç var arkadaşlar. Kanal 12 demiş. Bir gidelim bakalım. Gerçekten açacak mı? Bir kanal atmış ama alternatif olarak. Evet arkadaşlar, şu anda Taraftariyum 24'te de güzel bir şekilde, sorunsuz bir şekilde yayın var. Oradan da dilerseniz izleyebilirsiniz. Taraftariyum 24 olarak arıyorsunuz. Burada da viagrars.com olarak açılıyor sayfa. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani örneğin Taraftariyum 24 arıyorsunuz ya da Justin TV'yi arıyorsunuz. En üstte çıkıyor siteler. En üstteki sitelere tıkladığınız zaman herhangi bir problem olmadan, sorun olmadan maçı izleyebiliyorsunuz. Evet, A Spor'da da şu anda Trabzon maçı var. Trabzon'a da gönülden başarılar diliyoruz ama biz şu anda Galatasaray için Galatasaraylı kardeşlerimize alternatif bir kanal, maç kanalı bulabilmek adına, onlara bilgi verebilmek adına bu yayını yapıyoruz değerli kardeşim. Tüm Türk takımlarımıza da başarılar diliyoruz mücadele eden.
Evet arkadaşlar, yayına tekrar tekrar yeni gelenler için tekrar edeyim ben. Tekrar tekrar söyleyeyim. Justin TV yazıyoruz. En başta çıkan siteden maçı kesintisiz ve şifresiz bir şekilde izleyebiliyoruz. Eğer bu sitede problem yaşıyorsak Taraftarıyum 24 olarak arıyoruz. Yine en üstte çıkan siteden girip maçı izleyebiliyoruz. Eğer bu sitede de bir problem var ise, bu sitede de bir problem yaşıyor isek bir alternatif daha Marsbet olarak arıyoruz ve yine en üstte çıkan internet sitesinden maçı canlı olarak kesintisiz izleyebiliyoruz arkadaşlar. Benim şu anda bütün sitelerden açık, herhangi bir problem yok. Bir deneyin sizlerde. Eğer açılmıyorsa, bir sorun oluyorsa tekrar bir değerlendirelim ama şu anda herhangi bir sorun yok. Ben bilgisayarımda oynuyor yayınlar. Herhangi bir problem yok. Sizler de açıp maçı bu söylediğim kanallardan, alternatif kanallardan izleyebilirsiniz kardeşlerim. Şu anda Justin TV bence kalitesi de çok iyi. Herhangi bir problem yok. Ara ara reklamlar çıkıyor. Reklamları kapat deyip ekranı full ekrana da alabilirsiniz. Ben şu anda öyle yapıyorum. Mesela size ekranımı da göstereyim. Mesela şu şekilde arkadaşlar. Bakın burada yayın şu anda açık. Yani sizler de bu alternatifleri değerlendirebilirsiniz. Taraftariyum'da da herhangi bir problem yok. Evet, şu anda da maç önüne başladı bile hemen. Evet, Spor Smart evet oradan yayınlanıyor ama bizim evimizde olmadığı için alternatif kanallar arıyoruz. Ve evet, şu anda taraftarıyım 24 arkadaşlar. Viagrars.com hem çok kaliteli bu kanal yayın. İsterseniz buradan da izleyebilirsiniz. Buradan da açabilirsiniz yayını. Burada da çok güzel yayın. Justin TV'den açabilirsiniz. Yine söylüyorum. Marsbet'ten açabilirsiniz. Her şekilde maçı bugün güzel bir şekilde kesintisiz izleyeceğiz diye düşünüyorum. Yayınlarda şu anda herhangi bir sorun yok. Çok da güzel kalitede oynuyor şu anda yayınlar. Sizler de açın. Hello. Hatta ben böyle şöyle yapayım. Bu yayını sonlandırdığımda bu kanalın linkini size buraya yayının linkini atayım arkadaşlar. Buradan linkten de direkt giriş yapabilirsiniz. Bilmiyorum YouTube ona da engel koyacak mı ama inşallah engel koymaz bize YouTube o linki paylaştığımız için. Sizi başka bir yere yönlendirmiş oluyoruz çünkü. Şu anda da yayınlarda herhangi bir problem yok. Yayınlar açık. Yüksel kardeşim biraz UEFA katı biliyorsun bu konularda. Hesabımıza ihtarlar veriyor. Hesabımız tehlikeye giriyor. Onun için veremiyoruz ama size alternatif olarak bir şey sunuyorum. Bir dakika hemen ben şuradan yapıştırayım size. Şuranın linkini alayım. Evet, yorum olarak şimdi paylaşacağım sizinle. O da bir olabilir yani herhalde. Bir bakalım. Şuradan yapıştırdım. Düştü mü? Link düştü mü?